Merhaba fakirler. Hu hu. Pardon, Ayşenur abla gibi yapalım. Fas fakirler, nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Ha bu arada e, Türkiye'de pazarcılık yapan bir kardeşimle konuştum. E, mazot zamlarından dolayı patatese zam gelecek dedi. Yalan gerçek bilmiyorum. Ben onun yalancısıyım. Hani şimdiden uyarayım, evde patatesiniz yoksa herifinize söyleyin, gitsin pazardan patates alsın. Videomuza geçelim. İ B B İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan sosyal medya hesabında bir paylaşımda bulunuyor. Fotoğrafın üzerinde bir tabela var. Tabelada Uluslararası Osmanlı Seferberlik Halk Harekatı İstanbul İl Başkanlığı mı, İl Temsilciliği falan filan. Ya bu kadar uzun bir tabela. Uluslararası Osmanlı Seferberlik Halk Harekatı. Yani seferberlik çıktığında siz mi devreye giriyorsunuz kardeş? Neye göre uluslararası bir seferberlik? Tabii bunu paylaşınca İYİ Partili birisi, efendim ne bu sizin Osmanlı rahatsızlığınız? Osmanlı'yı duyduğunuzda korkuyorsunuz. Osmanlı'yı duyduğunda korkan yok. Korkulacak bir şey de yok. Osmanlı Osmanlı diye bir taraflarını yırtan insanların ülkeyi yirmi senede getirdiği durumu görün. Bunlar ne diyoruz? Geri zekalı bunlar ne? Yani bu insanların elinde belinde silah var mı yok mu? Yarın ortalık karışır mı karışmaz mı? Bunların o anda ne yapacağını bilmiyoruz. Bunların vazifesi ne? Bunu soruyor insanlar. Halkı birbirine düşürmek mi? Halk harekatı, seferberlik, tuhaf tuhaf isimler. Başına Osmanlı koyduğun zaman he, devamındaki ne yaparsan yap önemli değil. Osmanlı adına yapıyoruz abi, biz Osmanlı'nın evladıyız sonuçta. Ha. Soyumuz Osmanlı. Yarın öbürsü gün on beş Temmuz gibi ikinci bir olay olduğunda çıkarsın sokağa, sıkarlar kafana. Ondan sonra kim vurduya gidersin. Kimin adamıydı, neyin adamıydı? Bunların hepsinin sorgulanması lazım. Türkiye'deki bütün kurulan derneklerin, hele ki on beş Temmuz'dan sonra Osmanlı adıyla kurulan bütün derneklerin kontrol edilmesi lazım. Ne olur ne olmaz, sakata gelmemek lazım. Efendim Y K S sınavı varmış. Y K S artık her neyse. Sınava giren kardeşlerime başarılar diliyorum. Girdiler mi çıktılar mı onu da bilmiyorum. Sınavın ne zaman olduğunu da bilmiyorum. Ama haber önemli bir haber. Efendim sınav öncesi sınava girecek öğrencilerin velileri türbelere koşmuş. Her sene gördüğümüz manzara.
İslam dininden anladıkları bu. İşte anneden babadan Müslüman olununca böyle oluyor arkadaşlar. Araştırılmayıp, araştırılmadan, hani doğumdan itibaren Müslümanlığın getirdiği durum bu insanlar. Yazık, gerçekten yazık. Bu insanlara ne söylersen söyle boş. Bu insanların kafasındaki din algısı bu. Ya türbede yatan kim olursa olsun, ya kendine hayrı olsa zaten kalkar çay içer. <laughs> Yani sonuçta ulan çay içer çay. Bak aha bak. Aha bak. İçtim. Niye? Çünkü kendime hayrım var. Bu demek değil arkadaşlar. Gelin bana dua edin. Dualarınız kabul olsun. Yanlış anlamayın şimdi. Yani diyorum ki arkadaş, bu adam ölmüş. Yani dünyayla irtibatı kesilmiş bu adam. Bu adamın artık kendine hayrı yok. Belki de o türbede öyle bir isim yok. Hadi diyelim ki var. Ya bu adam ne yapabilir? Yapsa zaten kendine yapar. E şimdi önce bunu söylüyorum. Sonra da şunu düşünüyorum. Ya adam tarikat şeyhinin peşinden gidiyor. Gidebilir, sevebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Sonuçta neden seviyorsun diye sana bunu kimse söyleyemez. Ama adamı o kadar büyütüyor ki. Ya adam hasta. Adamın kendine hayrı yok. Adama gidiyor şifa bulmaya. Hocam bir dua et de şifa bulayım hocam. Abi, abla, Allah rızası için bak. O adam hasta. O adam sana dua ettiğinde kabul olacak olsa zaten o adamın hastalığı için kendine dua eder. Ya Rabbi bana şifa ver der. Allah da şifa verir. Ulan adamın kendine hayrı yok. Gitmişsin adamdan şifa için dua istiyorsun. Türbeye gidiyorsun, e, çocuğum sınava giriyor da he, inşallah okutulmuş mercimek bilmem ne pirinç he. Bu, bu hani normal olan, bunun bir üst level'ı var. Onlar da büyücüler. He. Büyücülere gidiyorlar, basıyorlar parayı. Çocuğum sınavı kazansın. <laughs> Yani aslında güzel bir tezgah var orada. Değerlendirmek lazım. Burada bir boşluk görüyorum. Bir ne yapsak, bir harekete geçsek, bir şeyler kursak. Sınav öncesi dua, kabul yüzde seksen sekiz buçuk verdiğim paraya göre, ücretine göre kabul olan dua yapsak. Ulan milleti iyi dolandırırız ha. Paraya para demeyiz. Aslında mantıklı. C H P Milletvekili Ali Mahir Başarır İzmir'de esnaf ziyaretinde bulunmuş. Sokakta vatandaşlarla bir araya gelmiş, vatandaşların dertlerini dinliyor. Seçim yaklaştıkça her milletvekilinden, her parti liderinden gördüğümüz doğal davranışlar, doğal harekatlar, hareketler. Şimdi vatandaş isyan ediyor. Çocuğu yanında karne almış. Ali Mahir Başarır'a diyor ki cebimde beş kuruş para yok. E ben çocuğumu nasıl sevindireceğim? Ne hediye alacağım? Şimdi öncelikle Senin zaten çocuğunun babası olarak başında olman çocuğuna en büyük hediyedir. Çocuğunuza karne getirdi, başarılı oldu diye hediye almak zorunda değilsiniz. Bakın gidin psikologları dinleyin. Günümüzün psikologları ne derler? Kesinlikle arkadaşlar. Karnesi güzel geldi diye çocuğa hediye alırsanız, yarın öbürsü gün karnesi kötü geldi diye çocuğa hediye almazsanız çocuğun psikolojisi etkilenir. Sürekli başarılı olmak zorundayım der ve psikolojik olarak çöker. Yani boş ver kardeş. Ya ben bu tarz şeylere aslında inanmıyorum. Doğrudur eyvallah, bir şey demiyorum da. Ya vatandaşlar genelde böyle kameraları gördükleri zaman biraz fazla, gereğinden fazla bağırıyorlar. Hani Cumhurbaşkanı arabasının yanına gelen bu çay üreticilerine evime ekmek götüremiyorum deyince biraz abartılı buldum sanki, öyle bir şey demişti ya. Aynen, sanki biraz abartılı buldum. Yani bak pazara gidin Türkiye'de, pazarlar tıklım tıklım dolu. Alışveriş merkezlerine gidin, alışveriş merkezleri tıklım tıklım dolu. Buralar dolu ama hala millet ağlıyor, aciz diyor. Hayır arkadaşlar, millet aç değil. Millet yalan söylüyor. Bir iki dakika A K P'li gibi düşündüm de <laughs> pek akıllıca değil ya. <laughs> Vallahi adama diyorsun ülkede ekonomik kriz var. Bir tişört yüz lira olmuş. yirmi T L'ye almış olduğun tişört yüz lira olmuş. Adam diyor ki yüz liraya alıyorlar mı? Alıyorlar. Tamam, o zaman ekonomik kriz yok. Ben neden yirmi liralık tişörtü yüz liraya alıyorum diye sorgulayacak bir beyin yok adamda. on beş Temmuz sonrası iş adamlarının mal varlıkları yağmalanmıştı. Bunlardan birisi de Kayserili iş adamlarından, bu boydaklardan istikbale atanan kayyumlar. Bunlara C E O diyorlar. C E O mu kayyum mu pek anlayamadım ama C H P milletvekili istikbale atanan C E O diyor. Kayyumlar C E O mu oldu? Neyse, konumuza dönelim. Efendim e, C E O Ertunç Laçiner. Laçiner soyadı bir yerden tanıdık geliyor ama neyse. yirmi milyon euro ile kaçmış. He. dört buçuk sene önce C H P milletvekili Binali Yıldırım'a sormuş. Demiş ki Ertunç Laçiner yirmi milyon euro ile kaçtı. Bu paraları nerede eziyor? Bu adam nerede? dört buçuk senedir sorusuna cevap alamamış. Binali Yıldırım, bu adam nerede kardeş? yirmi milyon euro bak. yirmi, yirmi, yirmi milyon euro nerede? Nerede? Bu bir adam nasıl bunu götürür? Bir C E O yirmi milyon götürdüyse Diğerleri ne kadar götürüyordur? Kaçtılar mı kaçmadılar mı bilmiyoruz. Bunun dışında bu şirketler yağmalandı mı? Bu şirketlerin durumu nasıl? Bu şirketlerde şu anda paralar nereye, kime aktarılıyor? Ne güzel ya, on beş Temmuz'a. Ne oldu? Bu iş adamı gazete almış. Bu iş adamı burs vermiş. Malına çökelim. Yağmalayalım. Ya burada koca Kayseri. Kayseri'ye de bir bakmak lazım. Yani sen Kayseri'de iş adamı olacaksın. Kayseri'yi kalkındıracaksın. Sonra on beş Temmuz sonrası malına mülküne çökülecek. Koca Kayseri, o kadar insana ekmek vermişsin. Çıtını dahi çıkarmayacak. Bu adamlar teröristse bu adamların çalıştırdıkları da terörist. Çalışanlar devam ediyor. Bunlar terörist. Nasıl iş bu? Düşündürücü. İYİ Partili Meral Akşener Manisa'ya gidiyor. Manisa'da vatandaşların derdini dinliyor. Esnaf ziyaretlerinde bulunuyor. Bir kardeşimiz gelmiş. Meral abla, Meral abla kurtar bizi diyor. Yedi tane ineğimi kestim. Yem alamadım, mazot olmuş otuz lira Meral abla diyor. Şimdi ilk zamanlar hani inek diyor ya, tosun olsa kurban deriz de, ilk zamanlar bu sütte bir problem vardı. Fiyatlar düşüktü. Vatandaş isyan ediyordu. Şimdi kilo başı devlet bir T L süt parası veriyor. Yani hayvanın günde otuz kilo süt veriyorsa, hayvancı arkadaşla konuştum, eğer yalan söylemiyorsa, e, yani hayvancılık yapan arkadaşlar yoruma yazın. Devlet bir T L kilo başı para veriyor. Yeterli mi? Değil. Ama süt şu anda zaten on on sekiz bandında, yirmi liraya da satılıyor kilosu. Yani on lirayla yirmi lira arasında diyelim. Bu halde bile hala inek besleyenler, süt işiyle uğraşanlar zarar ediyor. Bir kardeşimiz daha yeni bu işe girdi. Onunla konuşuyoruz. Abi durumlar nedir diyorum Türkiye'de. Allah'a şükür diyor. Daha yeni yeni toparlanmaya başladık diyor. Yani burada bir şöyle bir problem var arkadaşlar. Olayı toparlamaya çalışayım. Yani e, bu hayvancılık işine bilen de girdi, bilmeyen de girdi. Yani biz hayvancılıktan gelme insanlarız. Dedem, babaannem hayvan besliyordu. İyi kötü yani çat pat işi bilen insanlarız. Ama adamın parası var, işi bilmiyor. Gidiyor ahır yaptırıyor, devletten kredi çekiyor. İşte X bir adama gidiyor, isim vermeyeyim şimdi, yurt dışından inek getirttiriyor. otuz kilo süt verecekler, şu bu. Piyasaya malı verirken problem yaşıyor. Hayvanlar hastalanıyor, veteriner parasını onu bunu düşünmüyor. Elektrik maliyetleri şu bu, ekonomik giderler patladı gitti. Ondan sonra bu kardeşimiz feryat ediyor.
Ben ne yaptım diyor, batıyor. Bunun gibi batanlar da var. Ama şimdi bakıyorum Kurban Bayramı geldi. Abi hisseler Türkiye'de şu anda beş altı bin lira arasında. beş altı bin lira. Özel kurumları falan saymıyorum ha. Zaten onlara ben güvenmiyorum da. Sen gidip kurbanını aldın, hisseye girdin, götürdün mezbaneye kestirmek istedin. beş altı bin lira bandında arkadaşlar. Şimdi burada bu hayvanı besleyen adam kazanmıyor mu? İlla ki kazanıyor. İlla ki kazanıyor. Yani hayvan besleyenler TikTok'ta, MikTok'ta videoları vardı. yüz elli olana kadar satmak yok. Tosunun poposuna vuruyordu böyle hayvan. Şimdi siz niye zarar ettiniz abi? Siz niye zarar ettiniz? Yani burada bir problem var. Yani her türlü tamam eyvallah hükümet kötü. Ama burada işi bilmeyen adamların da bu sektöre girmesinin vermiş olduğu bir dezavantaj da var. Polis ölümleri her geçen gün artıyor. Dün Mardin olması lazım eşiyle beraber. Bugün de bir polis kardeşimiz İzmir'de iki çocuğuyla beraber. Bu nedir arkadaş? Her geçen gün artıyor. Bu polisler kimin polisleri? Bu polislere içeride nasıl bir muamele yapılıyor da bu polisler tek çare olarak ölümü seçiyor? Sormak lazım. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu konuyla ilgili bir çalışmanız var mı? Bu konuyla ilgili ne diyeceksiniz? Dünkü videomuzu izleyen kardeşler, Süleyman Soylu haberimizde ne diyordu Süleyman Soylu? Efendim, işte Gezi Parkı olaylarında kadının birisi polis kardeşimizin yanına gelmiş, demiş ki yavrum kaç yaşındasın? O da demiş ki yirmi dört abla, kaç gündür buradasın? Abla vatan millet görev aşkı işte üç dört gündür buradayız abla. Ha, karın nerede? Karım evde. İyi o zaman benim oğlan sen yokken karının yanına bir uğrasın. Bunu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu söylüyor. Şimdi Soylu'ya sormak lazım. Şunu anlattığın kadar şu ölen polislerle ilgili bir çalışmanız var mı? He? Yani şimdi nasıl bir bunalım ki, nasıl bir çıkmaz ki çocuklarını da yanında götürüyor. Karısını da yanında götürüyor. Yani bu nasıl bir çıkmaz? Acaba bu polisler on beş Temmuz'dan sonra görevden uzaklaştırılıp sonra bir şekilde göreve getirilen polisler mi? Hani temiz çıktı, memiz çıktı adı altına ve içeride görmüş oldukları o baskının sonucu mu bu? Bunun iyi araştırılması lazım.
Yani bir polis kardeşimizle konuşmuştum. Polis kardeşimiz yani aşırı derecede baskının olduğunu, baskılardan artık bunaldığını, rahat hareket edemediklerini, hani artık gölgemizden bile korkar hale geldik diyordu. Gölgemizden bile korkar hale geldik. Biri bir yerden çıkıp FETÖ'cü diyecek diye artık kendi kendimizi paranoyak olduk diyordu. Acaba böyle bir mesele mi? Düşündürücü. M H P Diyarbakır'da patladı arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Yani Diyarbakır'dan çekilmek zorunda kaldı. İl başkanlığı binasını kapattı. Yarsaçların lüle lüle, Diyarbakır size güle güle dedi. Semih Yalçın, M H P Genel Başkan Yardımcısı Twitter'dan duyuruyor. Apar topar, aniden artık göklerden gelen bir karar mıydı neydi bilmiyoruz. Lağvediliyor. Diyarbakır M H P İl Başkanlığı kapatılıyor. Yönetim, mönetim, başkan, başkan hepsi partiden uzaklaştırılıyor. Tabi olayla ilgili soruyorlar, cevap alamıyorlar. Öyle lüzum gördük diyorlar. Aradan bir gün geçiyor, hemen operasyon başlıyor. Diyarbakır M H P İl Başkanı Cihan Kayaalp olması lazım. Gözaltına alınmış, e, ihaleye fesat karıştırmak falan dediler. Sabah saatlerinde gelen haberler böyleydi. Akşam saatlerinde de cinsel istismardan tutuklanmış. Şimdi bu bir haber. Tutuklandı diyor. Demek ki doğru bir haber. Ama biz öyle düşünüyor muyuz? Hayır, kesinlikle. Kesinlikle bir M H P'linin böyle bir şey yapacağını kesinlikle düşünmüyorum. <laughs> Neyse. Şimdi şu soruyu sormak lazım. Hayırdır kardeş? Operasyon yapılmadan önce birileri M H P'ye bilgi mi sızdırdı? Abi abi, Semih abi, sizinkilere operasyon var abi. Nasıl yani? Diyarbakır'da operasyon yapılacak abi. Ee, hemen lağvedelim. Lağvetmek de iptal ettik. Yani onlar bizden değil. Ulan bir hafta önce olsa anlarız. Bir gün önce lağvediyorsun, bir gün sonra adamlara operasyon yapılıyor. En azından bari birileri size bir şeyler uçurduysa olur. İnsanlık hali. Ya sonuçta Türkiye, adaletin ve hukukun olduğu bir yer. Adamlara ricada bulunursun. Dersin ki biz bunları lağvedelim, çekilelim, bir hafta sonra operasyonu yapın. Yani M H P'nin şu operasyonu bir hafta sonraya çektirecek gücü kuvveti yok mu? Bence var. M H P ülkemizin ikinci partisi. Güçlü kuvvetli. Ha demek ki ne oluyor arkadaşlar? M H P içinde temizlik istiyor. Daha temiz insanlarla mı Diyarbakır'da yoluna devam etmek istiyor? Bak Diyarbakırlılar şu anda şüphelenmeye başladılar. Haber uzadıkça uzuyor. Bakalım görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Türkiye'nin ne hale geldiğini gösteren bir fotoğraf.
Buna sebep olanlar utanır mı utanmaz mı bilmiyorum. Fotoğrafta Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu var. Yanında da Norveç Dışişleri Bakanı olması lazım bir hanımefendi var. Güzel bir poz vermişler. Büyük bir başarıya imza atmış Mevlüt Çavuşoğlu. Fotoğraf paylaşıyor. Bakıyoruz ne yazıyor fotoğrafta? Efendim, Norveç vatandaşları Türkiye'ye vizesiz kimlikle girebilecek. Türk vatandaşları vize alıp Norveç'e girecek. Şimdi burada iki taraf bir araya geldiyse burada ne, ne demek olur? İki tarafta birbirinin vatandaşlarının rahat bir şekilde ülkelerine girip çıkabilmesi için ortada buluşur, bir şeye imza atarlar, değil mi? Yok, burada öyle değil. Burada sadece Norveç vatandaşları kimlikle Türkiye'ye giriş yapıyor ama Türkiye'de yaşayan vatandaşlar Norveç'e gitmek için vize almak zorunda kalıyor. O kadar prosedür, o kadar sıkıntı çekiyor. Ve Mevlüt Çavuşoğlu bu ülkenin Dışişleri Bakanı da çıkmış bu fotoğrafı paylaşıyor. Bir zafer kazanmış edasıyla. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Norveç aslında Türkiye'ye vatandaşlarını göndermek istemiyor. Avrupa'nın deposu olmuş. Mülteci deposu olmuş Türkiye'ye vatandaşlarını göndermek istemiyor. Sanki Norveç vatandaşlarını göndersin diye Türkiye olarak biz size kolaylık sağlıyoruz. Lütfen vatandaşlarınızı gönderin. Tatil yapsınlar. Bak vize mize hiçbir şey istemiyoruz. Hatta gümrükten bile geçmelerine gerek yok. Tellerden atlasın gelsinler. <laughs> Ya bu bu demek. Bu bu demek. Lan bunu başarı diye yediremez. Ye, yedirirsin. Yedirirsin abi. Ağzıma tırıklayayım. Yedirir yedir. Ver coşkuyu. Ver. <laughs> Abi adamlar buna nasıl seviniyorlar ya. Ya yok böyle bir cehalet ya. Subhaneke ettehiyyatü felaknas ya. Canım çay çekti. Ola. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Videomuzu beğenmeyi unutmuşsunuz belli. Tipinden belli. <laughs> Niye beğenmiyorsun? Niye beğenmiyorsun? He? Parmağından gram mı girdi? Bas. Bas av tuşa. Televizyondan izlemeyi biliyorsun. Ey Brad Pitt gibi adam ne de olsa. Ey yavru bey. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.